Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir ve e, Can Yaman'ın da katıldığı ve diğer Türkiye'nin ünlü oyuncularının katıldığı Disney Plus'ta çok güzel bir e, güzellik yarışına girdiler ve çok güzel e, karelerle dikkatleri kendi üzerine çektiler. Oğuzhan Koç da oradaydı e, ve çok ünlü Danla Bilic ve e, çok güzel ünlü oyuncular yer aldı. Demet Özdemir de yer aldı ve Disney Plus'ta herkes bir araya toplandı. Hande Erçel gibi büyük isimler de oradaydı. Sizler için de en özel karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Disney Plus'ta tüm ünlüler akın etti. Siz hangi ünlüyü tutuyorsunuz ve hangi ünlüyü destekliyorsanız da sizler de e, benim e, videomda beğenebilirsiniz ve yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin yorumlarınız belirleyecek arkadaşlar. Disney Plus'ta hangi e, oyuncunu seçiyorsunuzsa lütfen yorum kısmında yazabilirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın.